Merhaba, Doğuştan Aşçı kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün en sevdiğim yemeklerden parmak hindi yapacağız. Babacığım, parmak hindi tarifini bana öğretir misin?
Tamam babacığım, öğreteyim hemen. Bak, hindi etlerini böyle uzun uzun parmak parmak kestim. Tamam mı? Hazırladım. Şimdi bunları bir marine edelim, tatlandıralım. Bütün etleri döker misin? Hop. Hop.
Baba, bu plastik mi metal mi?
Hindinin şeyi de geldi. Bu mu?
Hı hı.
Bu babacığım metal, çelik. Tuzunu koyar mısın yine?
Hayır, şu siyah. Şu siyah, şunları taşıyan şey.
Şunları, ha o onlar özel bir malzeme babacığım. Köpük. Koy bakalım karabiberini. Süper. Şimdi burada bir kaşığımız var.
Ben...
Biraz senden karıştırmanı isteyeceğim ama zorlanabilirsin. Ben yardımcı olayım sana biraz.
Evet.
Gel biraz. Çünkü ağır bu.
Burada çok ağır.
Yaklaşık bir kilo hindi var burada Can.
Hı hı.
Hepsi parmak parmak kesilmiş. Şimdi tuzu ve baharatıyla, sarımsağıyla bunu böyle çeşitlendiriyoruz, tatlandırıyoruz. Tamam. Bunlar şimdi biraz beklesin. Bunları buraya alalım. Senden şu iki yumurtayı çırpmanı rica edeceğim.
Üç, dört, dört bence.
Bizim yumurtalarımız çifte sarılıymış. Çifte sarılıymış. O yüzden dört tane oldu sarısı. Sarılarını da patlat. Hızlıca çırp onları.
Patlatıyorum.
Patlat patlat.
Ha, pat, patlattım değil mi?
Yanardağ. Hadi şey yap, iyice karıştır.
Patlattım değil mi baba?
Evet evet, iyice karıştır. Süper. O da hazır.
Lav gibi göründü.
Evet. Canciko, ilk önce işlem şu.
Onu mu dökeceğiz?
Şunu da, şunu da çıkartalım. İşlem şu. İlk önce bir tane tavuğu alacağız.
Ben yapabilir miyim?
Tabii. İlk önce una batıracağız. Al bakalım tavuğu.
Hı?
Pardon, hindiyi.
Ay, <laughs> çok yumuşak.
Ama tavukla da yap- yapıyoruz değil mi? Bunu tavukla da yapıyoruz. Aynı tarifi tavukla da yapıyoruz. Tamam. Bu böyle şey oldu mu? Unlandı mı? Bunu doğru.
Evet ama ben onun ellerine yapışmasını istemiyorum.
Tamam tamam. Önemli değil, önemli değil. Ardından bunu yumurta kasesinin içine bırak. Hadi bak.
Tamam, yumurta şapkasının içine bırak.
Bırak. Sonra bu yumurta kasesini de şöyle döndürdük. Bunu hemen galeta.
Baba, niye önceden un koyuyoruz?
Çünkü yumurta yüzeyine tutunsun diye babacığım. Sonra galeta tabağına alıyoruz bunu.
Böyle her tarafını galetaya buluyoruz. Bu işlemi bütün tavuk parçalarına tekrarlayacağız. Bana yardım eder misin? Hadi bir tanesini daha yap. Al bakalım.
Ben yapacağım.
Al bakalım. Un dolu.
Heh, iyi geldi bu ellerimin onunla geçirmesine.
<laughs> Ama, ama hepsini koy böyle una. Hadi böyle bir ters yüz yap. Ters yüz yap. Heh, böyle böyle. Ne oldu? Her tarafı unlandı değil mi?
Yeniden onlardı.
Ama unla oynama. <laughs> Her tarafı un yapacaksın. Yapma. Eline sürme. Eline sürme babacığım. Bak benim de elim unlandı. Hadi bunu tekrar yumurta kasesine koyar mısın?
Aha.
Şimdi gel onu bir çevirelim yumurta kasesinde şöyle bir. Her tarafına un gelsin.
Kaşındı elim.
Kaşındı mı? Un mu kaşındırdı acaba? Ne oldu? Tekrar nereye?
Baba buna dokunabilir miyim?
Tamam, dokun bir kere. O da galeta unu.
Nemli.
Galeta unu neyden yapılıyor biliyor musun?
Nerede?
Kurutulmuş ekmek parçalarından yapılıyor.
Bir tanesine nereden dokunacağım?
Ama yapılmış şeylere dokunursan galetaları bozulur. Ver bana onu geri.
Nereden dokundum?
Tekrar yeniden dokunduğun için ben onu tekrar galetaya buladım. Bu şekilde bütün parçaları yapacağız. Tamam mı? Canciko, sıra geldi parmak hindileri kızartmaya. Kızartma işi biraz tehlikeli. O yüzden benim nezaretimde yapacağız. Tamam mı tatlım? Hop. Kibarca döküyoruz. Tamam, bir tane daha al. Yine kibarca. Canciko, bunları böyle sürekli çeviriyoruz. Hindi biraz daha geç pişiyor çünkü tavuğa göre. Tavuktan yaptığımız zaman çok çevirmeye gerek yok ama hindiyi biraz böyle çevirerek her tarafının yağla buluşmasını sağlamamız gerekiyor.
Merhaba. Merhaba. Ee, şey, çıtır hindimiz pişti. Ee, size afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hmm. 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 Hmm.